Alıştırmak istiyorum, konuşturmak istiyorum dersen yavru kuşlar daha müsait, daha uygun olur.
Hı hı.
Yetişkinler daha çok üreticilerin işine yarar. Üretim için olur.
Hı hı.
Ama konuşturmak isterim dersen yavrulardan veririz.
Biz konuşturacağız ya.
Şimdi yavru aldıktan sonra dişisi de erkeği de konuşur. Konuşmaz diye bir şey yok. Herkes der ki ay işte dişiler konuşmuyor. Ya da ne bileyim işte dişiler alışmıyor.
Bak önemli.
Hayır. Dişi de konuşur, dişi de alışır.
Hı hı.
Yeter ki önemli olan yavru olması. Ha ne olur? 10 kelime konuşmaz, 5 kelime konuşur.
Anladım.
Ama konuşur. İşte ısırır, hırçın olur.
Anladım abla.
Eğer yetişkin alırsan dişi hırçın olur. Ama yavruyken alırsan gayet de güzel eğitirsin.
Yani ona göre de eğitirsin.
Hiçbir sıkıntı yok.
Doğru.
Yani bir kuş alırken yavru olmasına dikkat edeceğiz.
Yavru olması aynen önemli nokta. Geri kalan da artık senin becerine kalmış bir şey.
Eğitebilmek için.
Senin ilgilenmene kalmış bir şey.
Yani mesela abla yapısı böyle durgun olan muhabbet yavru muhabbet kuşları konuşur mu ileride yani mesela böyle?
Şimdi konuşur ama bana kalırsa çok durgun olan bir kuş almayın derim. Hani biraz böyle hareketli, canlı bir kuş daha iyi olur.
Evet.
Zaten onu hani dışarıdan bir insan fark etmese de bu işin içinde olan bir insan anlar.
Ha. Hemen.
Hani bakınca mesela hangisi daha sağlıklı, hangisi daha güzel.
Bak bak bak.
Hı hı.
Sen buradan uyuyan bir kuş beğensen ben sana onu vermek istemem.
Doğru, doğru.
Çünkü neden? Kuşlar bir yerden bir yere taşındığı zaman küserler. Birkaç gün yemeden içmeden kesilirler.
Doğru.
Çok bir şey yemek istemezler.
Hı hı.
Biz de o yüzden deriz ki ilk kuş aldığınız zaman evinize götürdüğünüzde ilk 3 gün salmayın kuşu.
Güzel.
Ha.
Sen gel ben bakayım.
Bir yakın plandan çek önce.
Yalnız bu da çok tatlı ha. Senin dediğin tosun da tatlı. Değil mi Taner?
Sen hangisini beğendin sen?
Tosun da tatlı ha. Sen beğenmişsindir onu.
Bakalım. Aynen şu güzel gözüküyor.
Hafif gri,
Hı, biraz tosun.
mavi, karışık bir şey. Diğeri uyuyor, umrunda değil.
O grimsi ama böyle gri bir kuş o.
Antrasit. <laughs>
Evet, böyle hafif böyle maviden.
Bak şu beyazı da çek sağdaki. Şapşık şapşık bakıyor.
Senin beyaz sevgin fazla galiba beyaz kuşlarla.
Evet. Temiz oluyor. Temiz yüzlü oluyor.
Ama şu
Temiz yüzlü ama en zor alıştırılan kuşlar albinolar. O bembeyazlar
albinolar.
Hadi.
gerçekten dişi ve erkek yani seçmesi de ayırt etmesi de zor olur. Alıştırması da zor olur. En güzel, en çabuk konuşan kuşlar, hani mavi kuşlar, yeşil kuşlar daha güzel konuşur.
Evet. Maviler hızlı konuşuyor.
Aynen, aynen.
Şimdi burada hangilerini beğendin Serhat?
Ama tabii senin becerine kalmış bir şey.
Bir şu gri güzel.
Abi gri güzel. Şu arkadaş güzel. Ya da şu arkadaş çok güzel. Ben çok beğendim ya onu. O güzel.
Onu mu alacaksın? Gri mi?
Ya mavi mavi.
Bak, bak griye bak.
Gri de güzel de abi bilmiyorum ya.
Harekete bak, harekete.
Senin gönlün maviden yana herhalde.
Ha, benim maviden yana çünkü benim çocukken de muhabbet kuşumun rengi maviydi.
Mavi al o zaman.
Ha, mavi almak istiyorum.
Hangisini beğenirsen.
Aynen.
Hangi mavi ama? Seçiyoruz şu an.
Şu
Hayır. Sağdakini mi dedin, soldakini mi?
soldaki galiba. Soldaki güzel.
Bir alkış yap gel.
Abla mavilerin hangisi güzel?
Ben girince bir bakayım.
Aynen. Sen bak.
Gel bakalım.
Şu sol arka değil mi?
Evet o. O. Aynen.
Aha, sol arka.
Çünkü neden? Bak onun altı sarı.
Evet evet.
O zaman aşımında daha da çok sararacak. Onun kafası da sararacak.
Aha, doğru.
Çok daha güzel bir kuş olacak.
Hı hı.
Kuyruk yapısı da güzel çünkü.
Evet.
Ve de erkek. Yani beğendiysen onu vereyim.
Onu mu yapalım?
Tamam abla, alalım onu o zaman.
Kuş konusunda başka dikkat etmemiz.
Tamam. Sizi biraz uçurtacağım ama. Tamamdır.
Oo. Hangisiydi ya o?
Merak etme burada ben biliyorum. Kuşum budur.
Oy, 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 çok tatlı çok.
Sarı.
Hı hı.
Burada da sarı.
Ha, ısırışa bak.
Çok tatlı çok.
Bak kuşların ısırması çok normal.
Hı hı.
Zaten bunlar ne zaman yuvadan atlıyorlar? Isırmaya başlayınca. Bu ne demek oluyor?
Anladım.
Yem kırdıklarını, yem yiyebildiklerini gösteriyor.
Anladım.
O yüzden ilk anda hiç ısırmıyor kuş demen için bunu özel elinde beslemen lazım.
Hadi gel.
Besleme mamasıyla o zaman ısırmaz.
Gel bakalım.
Evet.
Aynen. Bunu yavaşça sana güven duysun. Hani eline al. Ama dediğim gibi ilk 3 gün salmıyorsun.
Hı hı.
Bir de kafesin ızgaranın üzerine bir gazete ser, onun üzerine bir çay tabağının içinde olabilir.
Merhaba.
Yem koy, yemliklerine de koy. Bunun yanında 3 günden sonra sal.
Merhaba.
Özellikle akşamları sal diyorum. Neden? Yakalaman daha kolay olur. Işığı kapatırsın. Işık kapanınca olduğu yerde kalır.
Hı hı.
Altında koşmak zorunda kalmazsın.
Çok atik ama sana.
Hani korkmadıktan, ürkmedikten sonra rahat alışır.
Aynen.
Bir de şöyle bir şey var. Sadece yeme bağlı kalma. Bunların ömrünü uzatmak istiyorsan mesela haşlanmış yumurta.
Hı hı.
Sarısını beyazını kabuğuyla beraber ver. Yesin.
Hı hı.
Oo, salıncağa bindi.
Yeşillik sadece haftada bir kere ver.
Hı hı.
Hani ishal yapmasın.
Hı hı.
Üşümesin. Bunlar hani sadece tek düşmanları rüzgardır. Rüzgarda kalmadığı sürece bir problem olmaz.
Bak hemen salıncağa bindi.
Ola ki rüzgarda kaldı, ishal oldu, gel hemen ona göre ilaç verelim.
Tamam.
Nasıl? Hemen salıncağa bindi. Bizim müdür binmiyordu.
Tamam abi. Bunun şeyini de alalım. Yemini falan da.
Tamam, yemini vereyim. Bir de istersen buna tül vereyim.
Hı hı.
Evet.
Tamam. Ver abla.
Hani etrafına çok fazla yem saçmasın diye.
Hı hı. Aynen.
Bir de şimdi mesela ola ki yaz hava sıcak. Hani balkona çıkarıyoruz dersen çok rüzgarda kalmayacak şekilde balkona koy.
Evet. Tamam, ona dikkat edeceğim.
Aynen.
Hı hı.
Ne olur ne olmaz.
Tamam tamam.
Şu an Serhat kuşunu seçti.
Çok güzel.
Adını ne koyacaksın abi?
Paşa.
Paşa mı koyacaksın?
Paşa.
Ciddi misin?
Vallahi.
Adı Paşa'ymış. Daha önce hayal ettin herhalde. Rüyanda mı gördün?
Tabii ben istiyordum.
Vahiy mi geldi?
Yok, istiyordum biliyorsun zaten. Ne yapalım? Boncuk falan çok klasik paşa olsun ya.
Adı Paşa. En iyi kuşu aldım bence.
Ben abla da önerdi.
Canlı ve güzel. Zaten ola ki beğendiğim kuş böyle keyifsiz kötü olsaydı onu sana vermezdim.
Aha, doğru doğru.
Çünkü ona ben bakabilirim ama senin elinde bir de hayvan küseceği için
Doğru. E tabii.
Oo, ne kadar hareketli.
yemeden içmeden kesileceği için sıkıntı olurdu.
Direkt salıncağa bindi, oynamaya başladı.
Normalde hani yavru kuşlar daha çok yerde gezer ama bak hemen tüneye çıkması bile gayet güzel.
Şimdi bunun için yemi almamız gerekiyor, değil mi?
Tabii, aynen, aynen.
Bunların vitaminleri oluyormuş, değil mi?
Daldarı diye.
Daldarı en güzeli, en iyisi ben.
Evet. Evet.
Yani özellikle yavru kuşlara bak, bilen biliyor işte. Böyle de veriyor.
Taner'in kuşu olduğu için sen bundan bir paket daha al bence.
Öyle mi? Evet.
Çok çabuk bitiriyorlar onları
Aynen.
Bir paket daha
çünkü bayağı.
Onu
Tamam abla,
al.
özellikle yavrulara ve keyfi kırık hasta kuşlar görürseniz onlara vermenizde fayda var.
bir paket daha verebilirsin. Hı.
Çünkü bu yemin asıl doğal daldaki hali. En besleyici, en güzel hali. Mesela krakerler de var ama krakerdense şu çok daha faydalı bir şey.
Dalları aldık, yemini aldık. Peki vitamini önerir misiniz?
Yemini verdim.
Önerebileceğiniz bir şey var mı?
Şunun bak şu an hiç vitamin önermiyorum. Ha, vermen de fayda var ama bunları yiyeceklerden verebilirsin. Ha, baktın ki alıştıramıyorsun, o zaman gel mecbur sana vitaminini her şeyini vereyim.
Ha, anladım.
Ama dediğim gibi mesela evde meyve, aklına ne geliyorsa her şeyi verebilirsin. Sadece yeşilliği abartmamak kaydıyla.
Çok güzel, çok. Baksana
Mesela bir gün öncesinden kalma ekmeğini de ver, meyveni, sebzeni ver, yumurtanı ver.
Şimdi bir şey daha. Buna tabii bu sade bir kafes oldu. Bunun oyuncakları, suluğu falan. Suluğu var galiba.
Suluğu var.
Ama
Oyuncak olarak salıncağı da var.
bunun geniş ağızları daha mı iyi oluyor? Öyle bir şey vardı.
Şimdi geniş ağızlılar evet olabilir ama geniş ağızlar her kafese olmaz. Bu kafese olur bak. Teller bu şekilde olunca geniş ağızlı suluklar bunlara girmez. Buraya girer.
Aynen.
Ama şöyle söyleyeyim, geniş ağızlı suluklar için buradan bir aparat lazım sabitlemek için. Eğer onu güzel sabitleyemezsen o devrilebilir.
Anladım.
En kullanışlı, en rahat bunlardır.
Bunlardır.
Çünkü bunların bak kenarda bıkınak yerleri de var. Direkt taktığın zaman zaten oraya rahatça oradan daha rahat.
Rahat. Bunun oyuncakları sade böyle.
Şimdi oyuncak şöyle söyleyeyim, salıncak koy, çok fazla oyuncak önermiyorum. Ha, ne yapabilirsin mesela? Merdiven koyabilirsin ya da çıngıraklı bir oyuncak koyabilirsin ama ayna kesinlikle olmayacak.
Hı hı.
Çünkü ayna gördüğü zaman kuş orada kendini görür, onu da eşi zanneder. Bu defa seninle ilgilenmeyi bırakır. Ne konuşturabilirsin ne alıştırabilirsin.
Ha.
Yani ayna çok da
Evet.
Ayna koymuyorsun.
sağlıklı.
Bir de mesela diyorlar ki işte biz bir dişi bir erkek almak istiyoruz, alıştırma. Yok öyle bir şey. Eğer bir dişi bir erkek koyarsan konuşmaz da alışmaz da.
Tamam o zaman oyuncaklarına bakalım.
O yüzden tek.
Bir çıngıraklı toplar falan.
Ne zamanki konuştu ondan sonra. Gel bak mesela oyuncakları var.
Gel bakalım Taner'cığım. Paşa'yı ben götürüyorum ama. Paşa alışıyor ya. Abi çok kral bir kuş aldım bence.
Hı hı.
Bak mesela bu şekilde bir
Bence de abi.
Evet, o renk
çıngıraklı bir şey olabilir.
Hı hı.
güzelmiş bir de. Değil mi?
Evet, yine bak bu şekilde bir şey olabilir.
Yok, beyazı çok hoşmuş.
Aynen bu şekilde bir şey olabilir.
Tamam abi.
Sence?
Güzel.
Zaten salıncağı var.
Salıncağı da beyaz.
Aynen salıncağı var. Ha, bunun haricinde istersen mesela merdiven de koyabilirsin.
Taner, sen hangilerini önerirsin kardeşim oyuncak olarak?
Valla zilli şeylere çok ilgi duyduklarını düşünüyorum. Direkt sade zil bile varsa o da güzel olabilir aslında.
Bir de ona bir benzer oyuncağım var. Bir bakayım kalmış mı? Varsa onu getir.
Evet.
Ses konusunda bu daha iyi.
Aynen.
Hı hı.
Bana kalırsa renkte de çok gıcık bir şey değil.
Evet.
Olur.
Kaldırır gibime geliyor.
Tamam takalım abla.
Takalım onu da.
Bence. Bundan elimde bir tane kalmış. En fazla verdiğim ürünlerden bir tanesi bu.
Öyle mi?
Evet. Ben koydum ama sen daha sonrasında onu istediğin bir yere alabilirsin.
Tamam.
Şuraya bile alabilirsin kardeşim.
Yani aynen istediğin bir yere alabilirsin.
Başka bir şey.
Bana kalırsa başka bir şeye gerek yok derim.
Bence de yok. Aldık şeylerimizi, yemlerimizi.
Sen daha sonrasında onu alıştırdıktan sonra ona böyle hani güzel parkurlar falan yapanlar var.
Aha.
Hani öyle bir şeyler yapıp öğretebilirsin.
Zaten abla ben Aydın'dayım. Aydın'da yaşıyorum ben merkezde.
Aynen, aynen.
Aha. Böyle
Burası da adaya geliş geçiş yol üstü.
aynen.
Eğer geçerken yine uğrarsan yardımcı olur.
Aha, uğrarız.
Paşa merhaba.
Gayet de cin gibi de bir kuş.
Evet.
Zaten bak sağlıklı olduğu gözlerden belli.
Evet evet çok aha. Çok sağlıklı. Evet.
Yani bir sıkıntısı, bir problemi yok.
Hı hı. Kuyruğu da çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Çok mutlu oldum.
Hayırlı olsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Senin
İnşallah hayırlı
Yeni
sağ ol.
olsun.
İnşallah. Arkadaşım.
ailenin yeni bir üye.
Ailemin yeni üyesi.
<laughs> Evet, Paşa'yı aldık.
Şans getirsin.
Şimdi ödemesini yapalım. Bakalım Evcilix ne yapacak bize?
Eyvah.
Ne yapacak bize? Onu göreceğiz.
Burayı keselim de.
<laughs> Burayı keselim diyorlar. <laughs> Paşa'yla aran nasıl?
Çok iyi.
Paşa da çok tatlıymış harbi ha.
İki tane yemliği var. 2, 2, 4 lira. 3 lira.
Yemlik aldın mı?
Tabii yemlikler orada bak içinde.
Aynen. Yemlikleri su.
Hmm.
Hepsi 194 yaptı.
194 lira.
Evet.
Kafes, kuşumuz, işte yemlikler, oyuncağımız.
Kuşu, oyuncağı, yemi, daldarısı hepsi 194, düz 190 lira ver.
Tamam.
4 lira mı indirim yaptık koskoca Adams kanalına?
Şöyle söyleyeyim, normalde yok. Kuştan fiyat düştü. Bir de diğer aldığım malzemelerden hep fiyatlarını indirerek indirerek düştüm. Yani gerçek.
Güzel bence fiyat olarak da ya kafes güzel.
Yani kafesi ben de çok beğendim.
Gerçekten
Hı hı.
Kafesimiz çok güzel.
kullanışlı güzel bir kafes.
Böyle dandirik bir kafes değil.
Aynen.
Çok teşekkür.
Baba kafayı kaldırıyor bak.
Hayırlı olsun inşallah size.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yardımcı oldun bize.
Bugün Aydın Söke'deydik. Evcil X'e geldik. Pet Shop'a. Paşa'yı sahiplendik. Daha doğrusu Serhat Aydın sahiplendi. Çok güzel bir kuş. Bir kuş alırken nelere dikkat etmeliyiz onu öğrendik arkadaşlar. Yani her zaman eğlenceli video çekiyorduk. Bu sefer eğitici bir video çektik. İnşallah yararlı olmuştur sizin için de.
Teşekkür ederim.
O zaman kendinize iyi bakın. Paşa da güle güle diyor.
Artık benim elime gelsin paşa artık.
İnşallah.
Yeter, çekmeyelim.
İnşallah konuşur, size Paşa'yı da gösteririz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.